Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir sonraki, yani daha sonraki derslerimiz için bir ön hazırlık yapıyoruz. Nedir bu ön hazırlığımız? Bir CRUD işlemi yapacağız. Yani nedir? Bir data eklemeyi oluşturacağız. Yani data nasıl eklenir? Data nasıl çağrılır? O data nasıl güncellenir? O data nasıl silinir? Bir veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için uğraşmamız gerekiyor. Gerek yok. Bize bir JSON döneceği için biz JSON'a nasıl cevap vereceğimizi öğreneceğiz aslında. CRUD işlemleri yapacağız. Onun için bir tane JSON server kuracağız. Bunun için de Google'da JSON server attığınız zaman ilk olarak genelde GitHub'daki bu geliyor. Ben ilk olarak bunu bir globala kurmanız gerekiyor. Yani JSON server'ı çok basit. İsterseniz komut satırını açın. İsterseniz ben şu an WebStorm kullanıyorum mesela. WebStorm'da buraya direkt yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben şu an masaüstünde bir klasör oluşturdum. Şuraya C olacak. Pardon. Bu watch oluyor. Yanlış kopyaladım. Şöyle olacak. Install'u şu. İsterseniz bunu buraya yapıştırabilirsiniz zaten. Çünkü global kuracak ya da CMD ile de oluşturabilirsiniz. Kafanız karışmasın diye ben bunu buradan oluşturuyorum. Öncelikle JSON server'ımı. Bunu oluştura dursun. Ben burada bir klasör oluşturuyorum. Yani dosya oluşturuyorum. Mesela db.json. Çünkü diyor ki bana ikinci adımda db.json adında bir dosya oluştur. Bakalım nerede yazıyordu? Şurada bir yerde. Bakın. Create file diyor. Bir tane bir dosya oluştur db.json adında. Ve diyor içine bunları ekleyebilirsin örnek olarak. Biz ekleyelim ama ilk önce bir şeyimiz tamamen gelmiş. Şu an içini boş bırakıyorum. Ve buraya diyorum ki şunu silelim. JSON server db JSON diyor. Yani bu dosyamı izle. Diyor ki home olarak 300'den, yani localhost 3000'den girebilirsin. Tamam, biz de öyle yapalım. Localhost 3000 dedim. Bakın arkadaşlar, bomboş. Çünkü içinde bir şey yok. Şimdi bunu durduruyorum. Yes dedim. İçine tabii kopyaladığımız şey değişti. Bunu alıp kopyalıyorum. Bakın. Tekrar buradan izlemesini söylüyorum. Bakın benim için zaten bunları buldu. Hemen buraya geliyorum ve sayfamı yeniliyorum. Bakın geldi. Post dedim, direkt buraya geldi. O yüzden arkadaşlar şimdi bu işlemleri yapacağız. İlk olarak Postman'ı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bu işlemlerde Postman'ı kullanacağız. Şunu siliyorum. Ve buraya 3000 yazıyorum. Diyorum ki git getir bana. Ne oldu arkadaşlar? Hata aldık. Hemen bunu düzeltelim. Bu hatayı nasıl düzelteceğiz? Yanlış bir şey yaptık çünkü.
Evet. Şöyle geliyorum. Aslında pek yanlış bir şey yapmış sayılmayız. Bize zaten HTML getirdi. Body'de HTML var. Bizim burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, o bizim JSON'ımızın içindeki parametreyi de almaktı. Yani şu. Ben mesela buradan postları görmek istiyorsam buraya gelip postu da yazmam lazım ki bana içindeki veriyi getirsin. Ben direkt HTML'i getirdiğim için şöyle tabii ki bana onu getirdi. Mesela ne var burada başka? Comments'ler var. Mesela buraya comments'ler yazdığım zaman da yorumları getiriyor. Mesela bir post işlemi yapalım. Bunun için hemen şuraya yeni bir request oluşturalım. Bunun için arkadaşlar <clears throat> burada yapamıyoruz. Şu an yeni bir tab açalım. Burada bakın şurada bir altta bir sekme daha olması gerekiyordu. Şuraya tıklıyorum. Buradan post'u seçiyorum. Buraya URL'imi alıyorum tekrar. Kopyalıyorum ve buraya yapıştırdım. Şimdi burada benim birkaç ayar yapmam lazım. Nedir bunlar arkadaşlar? Birincisi header. Yani benim veriyi alırken işte türünü belirtmem gerekiyor veya authorization'a ihtiyacım varsa bunları belirtmem gerekiyor. İlk olarak bunun bir content type'ını belirlememiz lazım arkadaşlar. Bunun tabii ki biz JSON'la işlem yaptığımız için application JSON olacak türü de. Sonra body'ye geliyorum arkadaşlar. Burada. Buradan raw'ı seçiyorum. Şimdi şuradaki verimi kopyalayalım. Şöyle. Şuna gerek yok çünkü ben zaten bir obje göndereceğim. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar normalde bakın burada ID 1. Eğer bir ID'niz varsa ve belli bir sırayla gidiyorsa, belli bir sırayla ekliyorsanız buraya ID yazmanıza gerek yok ama eğer sırasını da siz belirliyorsanız buraya yazın. Mesela ben şu an bunun ID'sini 2 diyorum. Şu an geliyorum dosyama. Bakın arkadaşlar burada 2 numaralı ID'm yok. Geliyorum buraya. Post ID'si 1'e ait, yani 1 numaralı posta ve send diyorum. Bakın arkadaşlar eklendi. Sonra geliyorum buraya. Gördüğünüz gibi ikincisi de geldi buraya. Hemen benim post işlemim gerçekleşti. Bir tane daha örnek yapalım. Mesela bu sefer de put yapalım arkadaşlar. Commentlerde ID'si 2 olanı bulacağım bu sefer. Bunu nasıl yapacağım? Tabii ki bunun 2 olduğunu söylemem lazım. Comments'in içindeki 2 numaralı ID'ye git diyorum aslında böyle yaparken. Buraya some comment demeyelim de ne olsun? İşte yorumlar olsun arkadaşlar. Ve ben bunu yine send dedim. Bakın geldi. Buraya geliyorum. Bakın arkadaşlar yorumum değişti. Mesela bir de delete yapalım. Hemen bu eklediğimizi silelim. Diyorum ki bunu sil.
Gönderdim ve döndü sonuç. Ve ben buraya geliyorum. Bakın, silindi. Biz de aynısını arkadaşlar bir sonraki dersimizde bunu Angular'da yapacağız. Genel olarak ne yaptık arkadaşlar? Bir tane JSON oluşturdum DemoDB'nin içinde. Bu JSON üzerinde işlemler yaptım. Ama ilk başta ne kullandım? JSON Server kullandım. Bu JSON Server'la da ne yaptım? Bir tane kendime bir veri tabanı oluşturmuşçasına veri tabanında yapacağım işlemleri hemen direkt JSON üzerinde yapmış oldum. Bu sayede hangi işlemi yaptığımı da biliyorum REST API'de. Umarım arkadaşlar faydalı bir eğitim olmuştur. Beğenirseniz, paylaşırsanız çok memnun olurum. Abone olmayı, like etmeyi unutmayalım. Bir sonraki ders.